Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomuzda Super Bear Adventure'da herkesin beklediği o videoyu yapacağım. Arkadaşlar şu video, yani bakın kimsenin bilmediği yerlerin içine gireceğiz. Buna benzer bir video yaptım da tüm yerlerin içine girmemiştik. Bir dakika ya. Bir saniye. Şu an arkadaşlar speedrun modu da koydum ki e, neydi adı? E, speedrun modu koydum ki çünkü bazı yerler kilitli oluyor. E, kilitli yerlerin bakacağız yani. Bir dakika vurayım. Şu geçiş efektini bitireyim ben. Bu arada canlı yayın e, şeyleri yani ben yapacaktım da olmuyor yani. Yani tabii açacağım da ben açıyorum genelde. Olmuyor, onu da söyleyeyim. Yani bu ay herhalde olmayacak. Yok bu ay değil ya. Bu iki hafta bir hafta falan olmayacak. Çünkü sıkıntı var yani. Sıkıntının gidermenin yollarını arıyorum yani. Şu an başlayalım. İlk önce şu. Bir dakika. Burada iki tane evimiz var. Kaç tane toplam yer var bilmiyorum ama kapak fotoğrafında zaten anlarsınız. İlk gizli evimiz şuraya nasıl gideceğini göstereceğim. Ee, Ben bunu bulmacalar videosunda gösterdim ama bazı yerleri de göstermedim. Mesela oradaki şelale. Oradaki canlı yayında girmiştik de canlı yayına bakmayan kişiler için gösteriyorum. Bakın şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir dakika ben bunu... Ay yok. Benim kafam çek. Heh. Tamam. Şuna basıyorsunuz. Duvarın içine girdiğinizde bakın şuradan şöyle gidelim. Ah. Bir dakika tamam. Şimdi bunun üstüne geldik. Bir dakika güzel bir fotoğraf çekineyim. Videonun kapak fotoğrafı ne olsun? Bir dakika. Hayır. Ya speedrun modda da neyse ben genel hesapta çekeyim fotoğrafı. Bakın buranın içine girsek multiplayer'da da çalışıyor canlı yayın açtığınızı. Yani işte çok oyunculu modda da çalışıyor bu. Böyle arkadaşınız şalterlere basabilirsiniz. Orada böyle öğrenebilirsiniz. Çık çıkmak için e, düdük yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Şuradan bakın gidiyorsunuz sonra da zaten düşüyor bir dakika. Hayır boss'a gitme. Bir tane evin içine de girme. Tamam. Ee, en aşağı düştüğünüzde tabii ki de Backrooms'a gitmeyecek yani. Ee, şu yere getiriyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi sonra ikinci evimiz şurada Kaplumbağa Köyü'ndeki. Şuradan şuraya çıkıyorsunuz ve ya bir dakika. Bug'la gireceğim tekrar. Yani adı üstünde bu video bug'la geçecek herhalde. Bir dakika. Nasıl yapayım? Tamam işte e, bunun da içine giriyorsunuz. Tamam. Bir dakika. Ben ben niye ona girdim ya? Benim kafa karışmış biraz arkadaşlar.
Şu emojiye basıyorsunuz ve içeri giriyorsunuz dediğim gibi, bir dakika. Sonra şuradan şuraya geçelim. Tamam. Gördüğünüz üzere bakın buradan çıkamıyoruz artık yani. Çıkmak istesek bile çıkamıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi burada bariyer var. Deneyin yani, baksız girilmiyor. Girdik. E, sonunda böyle bir siyah bir şey var, sonra yürüyor yani. Yani bug var çünkü oyun yapımcısı bu ve düzenlememiş yani. Böyle kafasından olmuş. Yani oyun yapımcısı da böyle koymamış. İşte bir taşta iki kuş yani, bir şey yapıyorsun başka bir şey ekleniyor yani. Neyse buradan aşağı düştüğünüzde yani, yani aynı şey oluyor. Ve şu an e, Kaplumbağa köyünden çıktım. Şöyle Kar Vadisi'ne e, bakacağız. Kaç tane yerimiz var bilmiyorum. Yine hatırladıkça bakarım yani. Ayı köyünde de var herhalde. Vardı. Yani şimdi bakarız da. Şimdi Kaplumbağa yani Kar Vadisi'ne gidebiliriz. Şu an geldik. Burada e, Molo Mines'a bakacağız arkadaşlar. Molo Mines kapalıyken, kapı kapalıyken nasıl olduğuna bakacağız. Şuraya geçelim. Bir dakika. Bakalım kapalı. Bu arada nasıl açılır videosunu da çekeceğim de. Çekmem gerek var mı bilmiyorum yani. O zamana kadar bilirsiniz. De neyse. O tekrar o bug'ı yaparak kapalıyken nasıl olduğuna bakacağız. Şöyle yani bunu çok az kişi denemişti bence. Çünkü yani çok önemli bir şey değil. Bir dakika. Erken gelmiyor. Yok. Vakit doğru değil. Şuradan yapacağız herhalde. Ha evet. Haydi. Tamam girdim. Ve oha kapı böyleymiş. Saçma bir şey var da. Dur, Money Mines'e giriliyor mu? Girmek istemiyorum. Ha evet giriliyor. Gide basarsam girilecek yani. Girilmeseydi öyle bir menü çıkmazdı. Neyse diğer yerimize geçelim. Ve arkadaşlar geldim. Şimdi boss'a gitmeyeceğim. Yani gidiliyor bug'la yaparsak. Bakıyorum şurada bir yerimiz yok. Puzzle'ı gösterdim de yani bu videonun konusu değil. Yok herhalde ya. Yukarıda da yok. Şurada da yok. O zaman Ve arkadaşlar B M T çölünde de kapalıyken nasıl olduğuna bakacağız. B M T çölünde yerlerimiz var da onlara gidilmiyor yani. Yok gidiliyor mu bilmiyorum da. Canlı yayında denemiştim hep. Gidilmiyordu. Tekrar bakacağım. Ama asıl Temple'a gidiliyor büyük ihtimal. Yani gidilmesi gerekiyor. Gitmiştim ben. Şöyle noob arabada takmışım ya. Pro arabayı takmayı unuttum. Bir dakika ya, niye çıktım? Ya. Oha, niye çıkılıyor? Hah. Giroskopla zor oynanıyor biraz. Tamam. Şöyle. Çık çık. Ah tamam. Ee, şimdi bakalım. Umarım kapalıdır yani. Speedrun'da kapalı olması gerekiyor. Evet kapalı. Tamam bakın. Bu bazıları şuradan gidiyor. Ama yani genelde gidilmemesi gerekiyor. Herhalde gidilmiyor. Bakın şuraya geçeceksiniz. Şuradan şöyle yaptığınızda oha! Bir dakika. Nereye gittik? Ayının şekli değişti resmen. Oha arkadaşlar. Bir dakika, ben nereden çıktım? Oha! Arkadaşlar. Bir dakika. En sonda girmeyi başardım. Yine böyle bir şekil var da. Biraz farklı olmuş. Bu arada çok zor girildi yani. iki dakikada girmeye çalışıyorum. O yüzden size tekte belki giremezsiniz, bilmiyorum. Ama zor girilmesi. Aslında tapınak çalışıyordu büyük ihtimalle. Şimdi başka bir yerlerimiz var, ona bakalım. Ve geldim. Şuraya gidiliyor mu o piramite? Bilmiyorum da gidilmesi gerekiyor. Kafamız içeri giriyor da. Deneyeceğiz, merak etmeyin. Aha bir dakika. Oy neyse. Kim çıktı neyse. Şöyle koşalım. Arkadaşlar bu arada karakter güzel mi? Ben yaptım. Ama güzel olmuş ya. Bence bu da en iyi karakter. Ben bir milyar karakter buldum yani. Hangi karakter takacağımı şaşırdım. Şu an olmadı. Tekrar bu zaten olmamalı yani. Bunda olmayacak. Bir dakika şöyle olması gerekiyor. Bakın oldu ama e, girmedi. Neden? Çünkü arkadaşlar e, biz niye giremiyoruz? Bariyer var işte. E, anlatmıştım bunu. İçine girdiğimizde de içine bariyer koymuşlar. Yani buraya girmek imkansız. Yani öyle oluyor. Bakın giriyorsunuz, bakın girdi ama sonra size atıyor çünkü bariyer var. Şu kapıya bakalım, kapıya bariyer eklediler mi?
İhtimalle eklemişlerdir. Zaten kafamız çarpmıyor. Arkadaşlar. Koca eve bakalım. Bemote çölünden çıkalım. Bu arada versiyon on iki nokta sıfır nokta dört. Ee, gelecek versiyon gelmedi o beta. Yani beta ne, neyse adı artık. İşte o dinozor dünyalı versiyon A P K daha gelmedi. Ama gelecek o tabi de. İki hafta önce yok iki hafta önce geleceğini söylediler yakında. Çok çok yakında dediler. Yani şu an oyun hazır. Arkadaşlar onu söyleyeyim ama web site bulmanız gerekiyor. Erkenden indireceksiniz. Şimdi Wheels arkadaşlar. Sonra beta'yı alacaklar büyük ihtimalle. Wheels aldıklarında hiç kimse yani Google Play'de olm- olmuyor. Neyse şimdi burada bir sürü yerlerimiz var yani. Boss'a bakacağız mesela. Boss nasıl kapalıyken. Bazı şeylere bakacağız işte, değişik şeylere. Dışarı çıkmayı deneyeceğiz. Oha, çiçek çok küçük lan. Yani biz çok küçüğüz. Çiçekler bizden bin kat daha büyükmüş. Neyse şimdi e, dışarı çıkmayı deneyeceğiz şöyle. Bu da çalışıyor bu arada. Şöyle. Bir dakika. Umarım da güncellemeyle, dinozor dünyasındaki güncellemeyle e, bu bug kaldırılmaz umarım yani. on iki nokta sıfır nokta dörtte bu bug çalışıyor. Sonra bana demeyin çalışmıyor bu bug, bir dakika. Yok, burada böyle bir yer varmış da ama orada oluyor yani. Orada da olmazsa artık güncellemedim, bir şey eklemişler yani. Şu an e, bir dakika buradan ya niye olmuyor ya? Bir dakika, şuradan bir bakalım. Oluyor yani. Yapmıştık canlı yayında. Aha girdim değil mi? Evet. Şimdi bakalım şu bir dakika ya. Ama o kadar uzağa niye gidemiyorum? Uzağa gidemiyoruz. Oyun izin vermiyor yani. Sonra bir bakalım şöyle. Ama dışarıdayız sanki de. Burada çekinebilirsiniz. Ee, bir dakika. Buradan donuyor muyuz yani? Bir dakika. Şimdi tırmanmasın. Oha yok ha, bunu biliyordum ya. Şimdi en başa başlayacak bize. Tamam, bunu da görmüş oldunuz yani. Ee, diğer yerimiz biz ne demiştik? Şunu demiştik. Ha, boss. Bir de buzdolabı kapalıyken bakacağız. Ya. Neyse. Şöyle geçelim. Tamam arkadaşlar. Şu an o bir dakika, ben niye çıkıyorum ya? Boss'u boss'a bakacağız yani. Bilmiyorum olur mu da. Olacak büyük ihtimal yani, olması gerekiyor. Lazım. Şuradan olur herhalde. Ah.
Tamam. Şimdi yok. Ya hayır. Olmadı ya. Evet ol olmuyor herhalde yani. Bir dakika şunu atla. Şuradan oluyor mu? Aa evet hayır şuradan oluyor ya. Bir dakika ben tekrar deneyeyim. Bir dakika o. Arkadaşlar. Kanaliz kanalizasyon muydu neydi? Kanalizasyon. İşte onun bug'lı versiyonu mük. Oha. Bildiğin gerçek bir kanalizasyon olmuş. Bir dakika. Buzdolabının, e, buzdolabının içine girmeye çalışacağız. Artık onu bilmem giriliyor mu? O da girilmezse kovana bakacağız. Kovanda neler var ne yok. Şu an e, şuraya bir girelim bir dakika. Önce bak tam çalışıyor ama. Bir dakika, kafamız değiyor. Adam çalışıyor. Bariyer olmaması gerek yani. Şu aha yokmuş bariyer. Bakın kafamızı içeri girdi. Şöyle. Aha. Kapı kapalı. Multiplayer modda bunu denemiştik de. Bug'da denememiştik. Güzelmiş yani. Kolay. Basitmiş. Altında yaparız da elmaslı için vakit kaybı oluyor. Tekte yapsak bile vakit kaybı oluyordu. Neyse bir dakika. Yukarıda çıkamıyorsunuz. O zaman altında da yapmak yok. Yani bu bir dakika biz nasıl çıkacağız buradan? Buradan da çıkılmıyor bir de. Bir dakika. Şuradan çıkılıyor da top gelmiyor. Kovana gidiyoruz. Kovandan sonra Ayı köyüne bakacağız. Avcet, Avseyit'te yok. Herhalde Avseyit yani Avcet'te de yani gerçek yani doğru adı Avseyit yokmuş. Yani yok herhalde. Yokmuş değil de herhalde yok. Yani bir şey yok, sadece parkurlar var. Neyse önce şu yukarı bakmak istiyorum. Ama bence bunlar mutlaka geçiliyor çünkü bu Kaplumbağa Köyü'nün de Kar Vadisi'nin duvarları böyle yani şekilleri. Geçiliyor çok şükür yani. Herhalde geçiliyor da mutlaka geçiliyordur ya. Tamam düdüğü koy. Bu arada be arkadaşlar birisi deneyebilir mi de? Bilmem dener mi? Bir dakika şuradan şuraya çık. Oha onun, için, onun da içine giriyoruz ve bir dakika. Ne diyorduk unuttum. Bu arada ile açmak zorunda kaldım. Canım gidiyordu. Bir dakika. Şu an şuraya girilmiyor ya. Yani şu hilesiyle girdim de. Ağaçlar mutlaka giriliyordur. Evet ağaçlar giriliyor, onu ben de biliyorum. Şöyle bakacağız yani yukarı aşağısında bakarız bilmem. Bu bak da güzel oldu ya. Kaldırıldığında yani böyle üzücü olur bence. Neyse. Bu arada Alp Sanat böyle paralı bir yer bulmuştu yani.
Ha bir dakika. Burada bir şey yok ya. Bunların üstüne basılmıyor. Ağaç var. Ee, başka bir şey yok herhalde. O zaman bir şuraya çıkmayı bir deneyelim. Bunun içinden mutlaka geçmiyoruz yani. Bunu oyun ayarladı. Bir dakika. En yukarı nerede? Tamam, şurada bir bekleyelim. Saçma şeyler oluyormuş. Hileyi kapattığında aşağı kayıyormuşuz. Yani niye aşağı kayıyoruz onu da bilmiyorum. Şuraya geçsek ne oluyor? O saçma şeyler oluyor yani. Kayma kayma. Neyse, kovanlar bitti yani. Başlayalım. Speedrun. Atla atla. Yok neyse. Bir canlı oyunu bitiriyor. Aga be neyse. Ee, Benim hayat hikayesi serisine başlayacağız bu arada. Ama böyle hemen ben merhaba arkadaşlar falan demeyeceğim yani. Direkt böyle ıh, uyandım falan diyeceğiz yani. Böyle video da hayat hikayesi. Böyle hikaye düşünün bunu. Sıra geldi en ilginç, e, ilginçlere. Ee, Ayı köyünde var biraz yani de. Bir dakika, o heykel bende var mı? Bir dakika, ben şu kupayı açayım. Bir dakika, bende heykel var mı? Yorumlara yazın görenler yani. Yorumlara yazsın. Bu arada da video unuttuk arkadaşlar. Ne dedi? Ee, bunu bitirme videosunu unuttuk. Bunu da çekeceğim arkadaşlar. Ve altın heykel yokmuş. Açıyorum. Ve tatam dadam. Şöyle. Dakika, geç. Tam. Şöyle geçelim. Bunun üstüne çıkacağız modsuz yani normal. Yani çoğu kişi modlu kullanıyor benim takipçilerim. İndirmiş benim modumu, yani benim mod değil de işte benim gösterdiğim modu. Neyse şöyle. Hadi yok, düştüm ya. Bir dakika. Deniyorum. Aha çıktım, tamam, çıkmayı başardım. Sonra bakın böyle çıkamıyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur yani. Bakın şuraya tırmanıyorsunuz. Bir dakika. Sonra şuraya ağaca çıkıyorsunuz. Sonra e, üste çıkıyorsunuz. Ben böyle bir video çektim zaten. Güzel bir video. Yani yaptım. Bakın buraya çıktık sonra işte artık nereye gidersiniz. Ee, tam burada da saçma bir şey var. Burada bariyer olması gerekiyor yani. Nasıl ben oraya uçuyorum? Ha doğru, yok doğru değil. Bariyer var yani. Herhalde oraya, orada bariyeri geçmişiz. Neyse böyle işte. Diğer şeyimiz bu.
Evet, bu da nedir? Ha. Şu deneyeceğiz de olmaz. Yani herhalde olmaz. Ee, bir de parti yerinde var ya, işte orada da deneyeceğiz bir tane. Bir dakika. Ee, şöyle. Bir dakika. Olmuyor herhalde de. Bu arada arkadaşlar bunu da göstereyim. Ben bunu unutmadım. Yarın yani ben, ben bunu unutmadım da denedim, olmuyor. Olmuyor işte. Bakın şuradan da denedim. Olmuyor. Ya da bakın arkadaşlar bir dakika. Bu niye dondu sayaç? Yani neyse şuradan da denedim. Oradan da olmadı. Yani içeri girdim de bir dakika. Backrooms'a gittim zaten. Arkadaşlar şimdi e, neredeydik? E, şu partiye mi bir bakalım. Video şu an e, on dokuzuncu dakika kırk beşinci saniye olması gerekiyor. Bir dakika, ben niye kovana girdim? E, parti nerede ya? Benim kafam karıştı. Şurada tam. Bu arada e, yakında da Minecraft'ta çekeceğiz yani. Ama yani çok yakında değil ama yakında bir dakika. E, Speedrun'da da olmuyor ya. Oldu herhalde. Bir dakika. Şöyle geçelim. Futbol sahasında bug yok herhalde. Varsa yorumlara yazın da hatırlamıyorum. Tamam, bu da ne yapacaklar? Şuraya çıkacaktık. Mesela herkes yani eski versiyonlarda mesela şurada bariyer olmadığını sanıyor ama ilerledik, ilerleyeceğiz bir dakika. Zaten biz bariyerle nasıl ilerleyeceğiz? Onu unuttum. Bir dakika. Oluyor mu? Hayır, olmuyor ya. Şuradan düşersek matematik hesaplayayım bir dakika. Vay. Vay, il-, ilginçmiş. Şunların altı bu turuncuymuş, yeşilmiş, maviymiş. Ee, mormuş. Yani bunu da öğrettim. Backrooms'a gittik. Backrooms'a yok. Yani Backrooms'u hatırlatmış da. Yok Backrooms'ta. O futbol şeyi var da. O da gizli yer yani. Detay değil yani. Ne detayı ya? O girilmeyen yerlerden değil. Bir dakika. Ödüm koptu. Yani iki kere çok yakın yerlerde çıktı. Hayır. Bir dakika.
Şuraya gireceğiz pardon. Tamam. Bug'lı giriliyor mu? Onu da bilmiyorum da. Ama içini ben biliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın, içi bir dakika girilmiyor işte. S B O mod menüde ben girmiştim. İyiydi de yani bir şey yoktu işte. Bildiğin boş oda bir tane ayı fotoğrafı vardı. Video izleyenler için thank you. Arkadaşlar yeni serilerimiz başlayacak. Yeni kanalı açmadım. Danzeman serisine bitirdim bu arada. Yani artık çekmeyeceğim çünkü hiçbir takipçim beğenmemiş. Yani yazmamıştı yoruma. Bir de e, like az almış. Bir dokuz on like almış. Bir dört yüz görüntüleme almış ya. üç yüz unuttum işte. Neyse. Şöyle kapak fotoğrafını bir hazırlayayım. Bir dakika, ben yanlışlıkla fırçaya bastım. Bir dakika ya. Ben ne yapıyorum, bir saniye. Ve kapak fotoğrafı nasıl olsun ya? Şöyle olsun bence. Yok, yakınlaştırma efekti olmadı. Tamam. Ama hayır, bunlar gözükmüyor işte. Nasıl çektilerse artık ben de bilmiyorum fotoğrafı. Şöyle yapalım ama ya. Tamam, güzel. Umarım beğenirsiniz fotoğrafı. Kaydet. Tamam, hadi izlediğiniz için thank you. Video bitti. Ve bye bye.